Selam beyler, ben Selçuk. Bugün yine Korku Kapanı serisi var. Korku Kapanı serisinin en sevdiğim filmi Korku Kapanı dört. Senaryo çok iyi. Çok iyi uyarlanmış. Yine iyi. Yine kan var, yine vahşet var. Yine erotik sahneler var. Güzel yani. İlk başta film bir hastanede geçiyor yani. Olayı çok önceden anlatıyorlar. Hastanede bu yamyamlar bir şekilde kaçıyor. İşte doktor bunu gösteriyor. Kadının saç tokasını alıyorlar sanırım. İşte bu kadın. İşte kadını saç tokasından kilitleri açıyorlar ve kaçıyorlar yamyamlar. En zekisi bu üç yamyam. Yani bu yamyamlar çok var hapishanede. Diğerleri hep ölüyor. Sonra işte bir grup var. Kar motosikletçisi. Çok böyle hani deli dolular. Gezerken kayboluyorlar tabi. Yolları hastaneye düşüyor. Yamyamların hastanesine. Kalmak zorunda kalıyorlar. Motorlarıyla. Sonradan bunlar kalmaya karar veriyorlar. Hani çoğu kalmak istemiyor, çoğu kalmak istiyor. En sonunda kalıyorlar. Sonra yamyamlara rastlıyorlar. O sahne çok hoşuma gitti. Asıyor kızı. Güzel bir film. İşte sonlarda yamyamların hiçbirini öldüremiyorlar. Çoğunu öldürme fırsatı bulsalar da. Yamyamlarda çok iyi strateji var ipnelerde. Zekiler. İşte bunlar hastanede yani yamyamların neden çıktığını hepsini anlatıyor filmde yani. En içerikli, dolu içerikli film bu olmuş. Hani kağıtları görüyorlar. Hastaneler, bebekler falan filan. Hepsi kendine göre bir film. Senaryo. Çok iyi. Seviyorum yani bu filmi. Seriden devam edeceğiz yine. beş ve altı var sanırım. Aynen beş ve altı var. üç de kısa oldu zaten. Bu en uzun fragman bu sanırım. İşte işkenceleri çok iyi, hoşuma gitti. Kan, vahşet, erotik hepsi var. İzlemenizi öneririm.